Sayın Divan Başkanı ve Divan Heyeti, Sayın Kulüp Başkanımız ve Galatasaray Divanı'nın değerli hazirunu, bugün sizlerin bir kez daha karşısındayım. Bu 6 aylık dönem demin de Kaan Bey'in ifade ettiği gibi bizim görev süremizin çoğunu kapsadığı için böyle bir taleple burada sizlerle birlikte sunumu ben yapacağım sizlere. Evet, sunumumuz gene her zaman olduğu gibi iki parçadan oluşmakta. Birinci kısımda Galatasaray Spor Kulübü Derneği'nin ilk 6 aylık mali yılda gerçekleştirdiği işlemleri sizlerle birlikte göreceğiz. Daha sonrasında ikinci bölümde ise kulübümüzün en büyük bağlı ortaklığı olan Sportif AŞ'nin mali raporlarını inceleyeceğiz. İlk 6 aylık dönem itibarıyla kulübümüzün mali raporlarına baktığımızda satış hasılatının %14'lük bir değişimle 326 milyondan 373 milyon TL'ye ulaştığını, fakat aynı dönemde satılan malın maliyetindeki, yani satış hasılatının maliyetindeki artışın %37 olarak gerçekleştiğini ve 542 milyona ulaştığını görüyoruz. Bu nedenle geçtiğimiz yıl 69,5 milyon olan brüt zararın bu dönem 169 milyon olarak gerçekleştiğini ve brüt zarar marjının da %21'den %45'e yükseldiğini görüyoruz. Finansman giderleri öncesi faaliyet zararımıza baktığımızda ise 141 milyondan 224 milyona geldiğini görüyoruz. Bir önceki yıl 6 aylık dönemde kulübümüz 137,5 milyon, 137,6 milyon liralık finansman gelir gider farkına katlanmışken bu dönem 192,3 milyon TL finansman gelir gider farkına katlanmış olduğunu, netice itibarıyla da 278,7 milyon liralık dönem zararının %49'luk artışla 415 milyon liraya çıktığını görüyoruz. Satış hasılatımıza şöyle bir bakacak olursak en büyük payın %39 ile yayın hakkı gelirleri ve sponsorluk, isim hakkı ve reklam gelirlerinden kaynaklandığını, daha sonra da %10'luk pay ile satış, mağazacılık satış gelirlerinin olduğunu görmekteyiz. Burada değişimlere baktığımızda da gördüğünüz gibi yayın hakkı gelirlerinin %104, ondan sonra da iddia gelirlerinin %49 ve sponsorluk gelirlerinin de %38 arttığını, bununla birlikte UEFA Şampiyonlar Ligi'ne katılamamanın neticesi olarak da Şampiyonlar Ligi gelirinin neredeyse ortadan kalktığını ve pandeminin de etkisiyle loca, VIP ve kombine satış gelirlerinde %98 oranında azaldığını görmekteyiz.
Kulübümüzün bilançosunu incelediğimizde toplam varlıklarının %6'lık bir artışla 1.3 milyardan 1.4 milyardan yaklaşık 1,5 milyara yükseldiğini görüyoruz. Bunun hemen size şuradan söyleyeceğim. %23'ü dönen varlıklardan oluşurken kalan %77'lik kısmın ise duran varlıklardan oluştuğunu görüyoruz. Varlıklardaki bu artışa karşın toplam yükümlülüklerimizin ise %18'lik bir artışla 2.7 milyardan 3.7 milyara, 3.2 milyara yükseldiğini görüyoruz. Toplam yükümlülüklerimizin %20'sinin kısa vadeli, %80'inin ise uzun vadeli borçlardan oluştuğunu görüyoruz. Tabii bu dönem zararının da etkisiyle 1.3 milyar, negatif 1.3 milyar olan öz kaynaklarımızın %31 eriyerek negatif 1.7 milyara geldiğini görmekteyiz. Evet, finansal borçlarımızı inceleyecek olursak, derneğimizin toplam finansal borçlarının 1 milyar 655 milyon liradan %37'lik bir artışla 2.3 milyara yaklaşık geldiğini görmekteyiz. Bu dönem yapılan Bankalar Birliği Anlaşması neticesinde de kısa vadeli borçlarımızın tamamen sıfırlandığını, tüm bu 2.3 milyarlık borcun uzun vadeli nitelikte ve TL cinsinden borçlar olduğunu görüyoruz. Gene bu slaytta da gördüğünüz üzere artık euro cinsinden ve daha öncesinde dolar da bitmişti zaten, cinsinden kulübümüzün borçlarının kalmadığını görüyoruz. Derneğimizin nakit akışını incelediğimiz zaman faaliyetlerden 335.6 milyon nakit çıkışı gerçekleştiğini, 4.2 milyon yatırımlara harcandığını, dönemin 335 milyon liralık ödenmiş faiz gideriyle birlikte finansman öncesi net nakit akışının 674.9 milyon liraya ulaştığını görüyoruz. Peki bu nakit açığı nasıl kapanmış? 2,5 milyar liralık yeni borç alımıyla ve 1.8 milyar liralık borç geri ödemesiyle bu nakit açığının kapandığını ve nakit fazlası olarak da bu dönem itibariyle 81.7 milyon kaldığını görüyoruz. Bu farkı da zaten bilançomuzdaki hazır değerler kaleminde inceleyebiliriz. Oradaki değişimi de görebiliriz.
Teminatlarımızın da toplam %105'lik artışla 3.4 milyardan 7.1 milyara yükseldiğini görüyoruz. Burada verilen temliklerin 2.3 milyardan 5.6 milyara yükseldiğini ve verilen ipoteklerin de 322 milyondan 728 milyona yükseldiğini görürken nakit blokajlarımızın 30.8-30.9 milyondan 15.9 milyona düştüğünü, hisse rehinlerinin de 765 milyondan 678 milyona düştüğünü görüyoruz. Sportif AŞ'nin bu bir yıllık tabii 31 Mayıs 2020 31 Mayıs 2021 arasındaki takvim yılının farklılığı nedeniyle bu şekilde baktığımız mali tablolarına geldiğimizde ise satış hasılatının bir önceki döneme kıyasla %31'lik bir azalışla 618.7 milyon TL'ye gerilediğini, buna karşın satışların maliyetinin %14'lük bir artışla 896.8 milyon liraya yükseldiğini görmekteyiz. Buna istinaden 114.5 milyon kar etmiş olan, brüt kar elde etmiş olan Sportif AŞ'nin geçtiğimiz yıl aynı dönem itibarıyla 278.1 milyon zarar ettiğini görmekteyiz. Finansman öncesi faaliyet zararının 345.7 milyon olduğu şirkette dönemin finansman gelir gider farkının da 89 milyon lira olarak gerçekleştiğini ve dönem zararının da 434.6 milyon TL olduğunu görüyoruz. Sportif AŞ'nin hasılat dağılımına baktığımızda %37'lik payla en büyük hasılatın yayın hakkı gelirlerinden elde edildiğini, bunu %35'lik payla sponsorluk, isim hakkı ve reklam gelirlerinin takip ettiğini, bunu ise %15'lik payla mağaza satış gelirlerimizin takip ettiğini görmekteyiz. Yine Sportif AŞ açısından da baktığımızda en büyük gelir artışının yayın hakkı gelirlerinde, en büyük gelir azalışının ise UEFA Şampiyonlar Ligi gelirlerinde yaşandığını ve ondan sonra da loca, VIP ve kombine satış gelirlerinde yaşandığını görmekteyiz. Sportif AŞ'nin bilançosunu özet olarak incelediğimizde %27'lik bir varlık artışıyla 1.8 milyar lira olan varlığımızın 2.3 milyar liraya yükseldiğini görmekteyiz. Bu varlıkların 448 milyon liralık kısmı dönem varlıklardan, 1.8 milyarlık kısmı da duran varlıklardan oluşmaktadır. Toplam yükümlülüklerimizin ise aynı dönemde %43 artarak 3.3 milyar liraya ulaştığını görüyoruz. Bunun da 2.5 milyarlık kısmı yaklaşık olarak uzun vadeli yükümlülüklerden oluşuyor.
Sportif AŞ'nin finansal borçlarına baktığımızda yapılandırma neticesinde bu borçların da tamamen uzun vadeli niteliğe döndüğünü görmekteyiz. Toplam finansal borçların ise %57'lik bir artışla 1.4 milyardan 2.2 milyara yükseldiğine ve tamamen bu borçların artık Türk lirası cinsinden olduğunu görmekteyiz. İlişkili taraflardan diğer kısa vadeli ve uzun vadeli alacaklar kalemi bildiğiniz gibi bağımsız denetçinin de dikkat çektiği hususlardan bir tanesi. Burada ilişkili taraflardan toplam alacakların 1 milyar 46 milyon liradan 1,5 milyar TL'ye yükseldiğini, bu toplamın derneğin Sportif AŞ'ye borcu olduğunu ve Sportif AŞ'nin de yapılandırma anlaşması neticesinde dış borçlanma faiz oranını derneğe yansıttığını, derneğe faiz olarak işlettiğini biliyoruz. Bu da buradan kaynaklandığını söylemek istiyorum. Evet, son olarak derneğin, Sportif AŞ'nin nakit akış tablosuna bakacak olursak faaliyetlerden 102 milyon liralık nakit çıkışı gerçekleştiğini, yatırımlara ilgili dönemde 289 milyon lira harcandığını, dönemin 334 milyon liralık ödenen faiz gideriyle birlikte nakit açığının 725,8 milyon liraya ulaştığını görüyoruz. Bu dönemde Sportif AŞ 2,8 milyar liralık yeni borç alırken 1,9 milyar liralık borç geri ödemesinde bulunmuş. İlişkili taraf ve kira sözleşmelerine, yani leasing anlaşmalarına dair nakit giriş ve çıkışları gerçekleştikten sonra 159 milyon liralık bir net nakit fazlası verilmiş. Bu da az önce de ifade ettiğim gibi Sportif AŞ'nin bilançosunda hazır değerlerdeki değişim kalemi altında izlenebilir. Evet, ben bir kez daha Divan Kurulu'nu, Yönetim Kurulu ve diğer kurulları tebrik ediyor, huzurlarınıza da tebrik ediyor. Sizlere de teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, görüşmek üzere.